Hayırlı sabahlar. 15-20 Temmuz sürecindeki hukuksuzluklardan biri binlerce akademisyenin tasfiye edilmesi ve bu çerçevede en öne çıkan hukuksuzluklardan biri de, örneklerden biri de barış bildirisine imza atan akademisyenlerin görevden ihraç edilmesi, bir kısmının tutuklanması, mahkum edilmesi vesaire. Ve bununla ilgili haksız tasarruflar yargıdan dönmeye başladı. Ve bu konuda Gazete Duvar'ın ilginç bir haberi çıktı geçtiğimiz günlerde. Yeni Asya'da da bir kısmını manşet yaptık. Oradan devam edelim. Deniyor ki haberde Anayasa Mahkemesi barış akademisyenlerinin bu suça ortak olmayacağız bildirisinde bir suç unsuru olmadığına, bu nedenle cezalandırılmalarının ifade özgürlüğünün ihlali olduğuna, bu metne imza atan akademisyenlerle ilgili yargılama yapılmasının hatta disiplin cezası verilmesinin bile hak ihlali olduğuna hükmetti. AYM'nin bu kararının ardından OHAL Komisyonu haklarında açılan davalardan beraat etmelerine rağmen barış akademisyenlerinin iade taleplerini reddetti. Oyalama komisyonu olarak görev yapan ve işi bittikten sonra dağıtılan komisyon. OHAL komisyonuna karşı açılan davalar da sonuçlanmaya başlarken barış akademisyenlerinin bir kısmı idari mahkemelerin verdikleri iade kararı sonucu görevlerine dönmeye başladılar. Türkiye'de ve dünyada devlet ve toplum hayatına ilişkin her türlü gelişmenin akademisyenlerin ilgi alanında bulunduğunu ve kanaatlerini kamuoyuyla paylaşmalarının ifade özgürlüğünün bir parçası olduğunu vurgulayan AYM'nin kararına dayanan bir idare mahkemesinin kararında da söz konusu bildirinin kamu yararına ilişkin sorunlara dair olduğu konusunda hiçbir tereddüt bulunmadığı kaydedildi. Kararda ayrıca ifade özgürlüğünün sadece toplum tarafından kabul gören veya zararsız ya da ilgisiz kabul edilen bilgi ve fikirler için değil, incitici, şoke edici ya da endişelendirici bilgi ve düşünceler için de geçerli olduğu vurgulandı. AYM kararında dikkat çeken terörle etkin mücadelenin, terörizmin yıkmak istediği demokratik hukuk devletinin temel ilkelerini koruyarak yapılabileceği terörle etkin mücadelenin, demokrasiyi koruyarak. Bu kapsamda ne kadar ağır olursa olsun devletin terörle mücadele politikalarını eleştiren görüş ve düşüncelerden dolayı kişilere yaptırım uygulanmaması gerektiğine dair karar İdare Mahkemesi'nin kararında da yer aldı. Ege Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nde görev yaparken ihraç edilen din sosyoloğu Profesör Zerrin Kurtoğlu, 6 yıldan fazla bir süredir kapısından girmediği kampüse ve fakülteye ilk gittiğinde gördüğü manzarayı şöyle özetledi. İhraç edilen akademisyenlerden biri ve mahkeme kararıyla iade edilen.
Diyor ki, öğrencisiz bir üniversite, güvenlikleştirmenin her bakımdan had safhada olduğu bir kampüs ve fakülte. Yurttaşsız cumhuriyetin öğrencisiz üniversitesi. Amaç her ikisini de bilahilaf yönetmek. Bu manzara şaşırtıcı değil elbet ama fazlasıyla bunaltıcı. Mesela fakülteye o barikatların arasından yürüyerek gitmek düşüncesi bile ruhumu daraltmaya yetti. Devam ediyor. Kendimle ve barış akademisyenleriyle gurur duyarak barış talebimden bir adım dahi geri atmadan yeniden üniversitedeyim. Geri döndüğüm için mutlu muyum? Ne yazık ki hayır. Öncelikle aynı gerekçeyle ihraç edilmiş diğer arkadaşlarımızın halen iade edilmemiş olması. Sonra iade edilmiş bazı arkadaşlarımız hakkında yürütmeyi durdurma kararı verilmiş olması nedeniyle mutsuzum. Hukuk meşruiyete ve yasalara dayanır. AYM 26 Temmuz 2019'da açık ve net bir şekilde ifade özgürlüğü çerçevesinde yerleştirerek barış imzacılarının cezalandırılmasını ifade özgürlüğü ihlali saydığında hepimizin iade edilmesi gerekirdi. 2019. Ayrıca üniversitelerin ve akademisyenlerin içine düştüğü vahim durum nedeniyle mutsuzum. Her ne kadar üniversitelerden uzaklaştırılmış olsak da üniversiteler biz muhreç akademisyenlerin hep ilgi ve araştırma alanımıza dahil olduğundan durumun vahametini zaten biliyordum. Şimdi bu durumu bizzat deneyimleyince nefes almakta zorlandığım bir karabasanın içinde olduğumu söyleyebilirim. Bu karabasandan kurtulmayı sağlayacak tek şey ise hakikate tutunarak her zamankinden daha çok, daha güçlü ve daha örgütlü bir şekilde özerklik ve akademik özgürlük için mücadele etmek. Devam ediyor. Sadece akademik değil, insani değer kaybı da var ve üniversite yönetiminde genel bir nezaketsizlik havası hakim. Halen ne dekan ne de rektör tarafından haksız hukuksuz şekilde ihraç edilmiş meslektaşlarının iade edilmesiyle ilgili ne hoş geldiniz ne geçmiş olsun telefonu ya da ziyareti olmadı. İhraç edilmemizi talep eden soruşturmacılarla maalesef henüz karşılaşma imkanı olmadı. Ama bölüm başkanı olarak atandığımdan iade edilirken elbet bir kurulda karşılaşacağız. Sanırım bir akademisyen gibi değil, bir korucu gibi davranarak meslektaşlarının sivil ölüme mahkum edilmesi kararını, üstelik de üzerlerine atılı suçu işledikleri hususunda kanuni ve vicdani kanaat oluşmuştur ifadesini kullanarak verirken, devleti bizlerden korudukları için kendileriyle gurur duymuş olmalılar. Oysa yaptıkları sadece iktidarın işlediği suça ortak olmaktan ve böylece akademik ortamın tahribatına unutulmaz bir katkı sunmaktan ibaretti.
Üniversiteden ihraç edilmelerine zemin hazırlayan, soruşturmaya bizzat katılmış ve kamu görevinden çıkarma cezası teklif etmiş olan soruşturmacılara neyle suçlandığımızı bile bilmediğimiz ve kendilerinin de üzerlerine atılı suçu işlediği ifadesi dışında bize atılı suçun ne olduğunu tanımlamadıkları muhayyel bir suça ilişkin olarak oluşan kanuni ve vicdani kanaatlerinin dayandığı kanun hangisiydi? Dahası iktidarın hizmetine sundukları vicdanlarının ve akademik birikimlerinin akademik ortamla birlikte kendilerini de ne kadar kötürümleştirdiğinin, akademisyen olmaktan çıkarttığının farkındalar mı acaba? Ve onlara Kurdoğlu şu tavsiyede bulunuyor. AYM kararını ve İdare Mahkemesi kararını altını çize çize dikkatle ve defaatle okuyun. Orada ifade özgürlüğü ve akademik özgürlük konusunda alacakları dersler var. Ve son olarak da şunları söylemiş. Akademisyenlerin çoğunluğun görüşlerine ne kadar aykırı olursa olsun, kanaatlerini kamuoyuyla paylaşmasının ifade özgürlüğünün ve akademisyen kimliğinin bir parçası olduğunda kuşku olmadığını açıkça ifade eden mahkeme kararlarını isterlerse kendilerine gönderebilirim. Bu hukuk metinlerini okumaları belki akademik özgürlük ve ifade özgürlüğü arasındaki olmazsa olmaz bağı kavramalarına vesile olur. Ayrıca hatırlatmak isterim ki akademisyenler eleştirel akıldan, akademik özgürlükten ve üniversite özerkliğinden vazgeçerek hakikat yerine siyasal iktidarla irtibatlı ve iltisaklı olduklarında, buranın altını çizelim, siyasal iktidarla irtibatlı ve iltisaklı olduklarında üniversiteler mevcut iktidarların yönetim karargahlarına, akademisyenlerin kendileri de iktidarların korucularına, infaz koruma memurlarına dönüşür. İktidarlar er geç değişir ama utanç baki kalır.